Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, Beşiktaş'la ilgili de son olarak bir gazetelere bakalım değerli izleyenler. Bir iç sayfa haberine bakalım. Fotomaç'ın iç sayfasında Beşiktaş Başkanı Çebi Yalçın'ın sözleşmesini uzatacak. Sergen Yalçın'la bir yıl daha denilmiş. Pazar günü yapılan Çebi Yalçın görüşmesinde tecrübeli hocanın sözleşmesinin bir yıl daha uzatma konusunda anlaşıldı. Sergen Yalçın yeni sözleşmeyi Ocak'ta imzalayacak denilmiş. Emre Kocadağ'ın ortamı yumuşattığı yazılmış değerli izleyenler. Çünkü bu görüşmede, bu özel görüşmede Yalçın yönetimindeki en büyük destekçi Kocadağ'dı. Gün içerisinde hem Yalçın hem de Başkan Çebi ile sürekli istişare halinde bulundu. İki isme de yüksek perdeye çıkmamaları telkininde bulunan başarılı yönetici Kocadağ her iki tarafın isteğiyle de toplantıya gelmiş bir isim. Neler yapılacak bu saatten sonra? Şimdi bu görüşmeyle birlikte alınan kararlar da çok çok kıymetli. Sergen Yalçın'ın sözleşmesi bir yıl daha uzatılacak dedik. İlk yarıda puan farkına göre gelecek sezon hazırlıklarına erkenden başlanacak. Yine kiralık oyunculardan mümkün olduğu kadar uzak durulacak. Gelecek sezon yola devam edilecek. Az sayıda oyuncu ligin ikinci yarıda daha çok kullanılacağı belirtiliyor. Transferde bonservis bedeli ödenmeyecek. İsme göre değil, takımın ihtiyacına göre transfer yapılacak. Yapılacak transferlerde son karar elbette hocanın olacak. Son sözleşmesini imzalayan oyuncu da alınmayacak denilmiş. Bunlar Beşiktaş özelinde alınan kararlar değerli izleyenler. Aslında bunlar motive kurallar. Baktığımız zaman siyah beyazlı yönetim açısından neler olacak, neler yapılacak, ne yönde olacak bu kararlar hep birlikte göreceğiz. Şimdi gazete bölümünü böylece bitirelim.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İngiliz basınından Cenk Tosun iddiası, işte alacağı ücret. Ara transfer dönemi için çalışmalara başlayan siyah beyazlar gündemine eski golcüsü Cenk Tosun'u aldı. İngiliz basını bu transfer gelişmesini duyururken Cenk Tosun'la önerilen teklifi de açıkladı. İngiliz basını Beşiktaş'tan Everton'a transfer olan Cenk Tosun, Manchester United'a giden Lukaku'nun yerini dolduramamıştı. Tosun mavi formayı 58 maçta giydi ve sadece 11 gol atabildi. Bu bir forvet için oldukça kötü bir rakam. İki korkunç sakatlık yaşayan Tosun'un sözleşmesi önümüzdeki yaz sona erecek. Everton'ın ilk golcüleri Dominic Calvert, Calvert-Lewin ve Richarlison olarak görülüyor. Everton sözleşme sona erecek olan Cenk Tosun'la imzalamak istemiyor. Sezon sonunda serbest kalacak ancak Ocak ayında onu isteyen bir kulüp var. Beşiktaş eski oyuncusunu geri istiyor ancak maaşının yalnızca dörtte birini ödeyebilir. Cenk Tosun Everton'dan 3.8 milyon euro kazanıyor. Beşiktaş ödemelerine ve harcamalarına sınır koyduğu için bu parayı veremiyor. 30 yaşındaki golcü indirimi kabul ederse Ocak'ta Beşiktaş formasını giyebilir. Yaza kadar Everton'da kalması halinde ise zamanının çoğunu kulübede geçirecek. Eğer büyük bir maaş istiyorsa yaza kadar kalabilir ve karlı bir kontrat teklifi ayarlayabilir açıklamasını yaptılar.
Ahmet Nur Çebi ve Sergen Yalçın da Ocak ayında Cenk Tosun'u Beşiktaş'a kazandırmak istiyor. Ama İngilizlerin de duyurduğu gibi maaşı çok yüksek. Eğer Cenk Tosun 4'te 1 teklifi kabul ederse Beşiktaş'a gelebilir. Beşiktaş'ta Cyle Larin için de karar verildi. Beşiktaş'ta sözleşme sezon sonunda bitecek olan Larin'le yapılan son görüşmede 1.7 milyon euroluk yeni kontrat önerisine olumsuz yanıt alan yönetim kararını verdi. Fanatik'in haberine göre teknik ekiple son bir değerlendirme yapan siyah beyazlar 2,5 milyon euro talepte bulunan Kanadalı futbolcuyla yeni sözleşme konusunda artık ısrarcı olmayacak. Larin eğer 1.7'yi kabul ederse seve seve sözleşme imzalanacak. Yok eğer hala 2,5 milyon euroda direnirse yönetim kapıyı gösterecek ve yeni sözleşme imzalamayacak. Ocaktan sonra da kadro dışı kalabilir. Ocak ayı için Jozy Altidore bombası. Sezona istenilen başlangıcı gerçekleştiremeyen Beşiktaş, Ocak ayında forvet hattına bir takviye yapmak istiyor. Batshuayi'nin eksikliğine gol yollarında istediği katkı alamayan Beşiktaş'ta gündeme gelen isim Toronto FC'den Jozy Altidore oldu. Beşiktaş'ta sezon başında Batshuayi transferiyle hücum hattına önemli bir takviye gerçekleştirmişti. Fakat Belçikalı golcünün olmadığı dönemde gol yollarında ciddi sıkıntılar yaşandı. Golcü pozisyonda Güven Yalçın ve Kenan Karaman'dan beklenen katkının alınamaması sonrası uygun maliyetli bir santrafor arayışı başladı. Beşiktaş'ta uygun maliyetli aranan forvet olarak Jozy Altidore'nin ismi öne çıktı. Toronto FC ile olan sözleşmesinde son seneye girecek olan oyuncu için Beşiktaş yönetimi nihai şartları değerlendirmeye hazırlanıyor. Altidore'nin Beşiktaş ihtimaline sıcak bakması ve sözleşmesinin son senesine giriyor olması yüksek maliyet tehlikesini ortadan kaldırıyor. 32 yaşındaki ABD'li forvet Beşiktaş konusunda ilk görüşmeyi Larin'le gerçekleştirdi. Larin Kanada ekibi Toronto'da forma giyen Altidore ile yaptığı görüşmede Beşiktaş'a gelmesi yönünde tavsiyelerde bulunurken buradaki taraftar etkisinin ona istediği heyecanı yaratacağını aktardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin futbolda yetiştirdiği en önemli golcülerden biri olan Jozy Altidore, 2008'de 7,5 milyon euro bonservis bedeliyle Villarreal'e transfer olarak Avrupa'ya gelmişti. Sergen Yalçın da taraftar için kaldı. Başkan Ahmet Nur Çebi ile önceki akşam gerçekleştirdiği kritik zirvede kendisine ve futbolcularına güvendiği belirtilerek görevine devam etmek istediğini dile getiren teknik direktör Sergen Yalçın yeni bir dönemin kapısını açtı. Sergen Yalçın, Giresunspor'a şok biçimde 4-0 yenildikleri maçtan sonra Başkan Çebi ile durum değerlendirmesi yapacaklarını açıklayıp istifa sinyali vermişti. Ancak deneyimli hocanın özellikle taraftarların sosyal medyadaki yoğun desteği nedeniyle görevde kalmaya ve sonuna kadar mücadele etmeye karar verdiği aktarıldı. Siyah beyazların büyük desteğiyle göreve gelen Sergen Yalçın'ın onları yarı yolda bırakmak istemediğini vurguladı.
Beşiktaş'ın teknik patronu önümüzdeki kritik dönemde takımda bazı değişikliklere imza atacak. Buna göre Sergen Yalçın mental açıdan yıpranmış bazı oyuncuları dinlendirecek. Genç oyuncular Can Bozdoğan ve Rıdvan Yılmaz'a düzenli olarak ilk 11'de forma vermeyi planlayan Yalçın alternatif oyunculara daha fazla şans tanıyacak. Bu arada siyah beyazlı hocanın takımda kadro dışı bırakmaya düşündüğü bir oyuncu bulunuyor. Sergen Yalçın devre arasına kadar oynayacakları tüm maçları kazanarak takımı yeniden ayağa kaldırmanın hesaplarını yapıyor. Başkan Ahmet Nur Çebi ile As Başkan Emre Koca da dün sabah saatlerinde tesislere giderek teknik heyet ve oyuncularla bir araya geldi. Antrenmanı izleyen ve oyunculara moral veren Başkan Çebi'nin önümüzdeki günlerde tesis ziyaretlerini sıklaştıracağı ifade edildi. Beşiktaş'ta da flash gelişme N'Sakala. Beşiktaş Teknik Direktör Sergen Yalçın takımın sadece iki maçlık seriye ihtiyacı olduğunu, bunu başarmaları halinde arzuladıkları futbolu sergileyebileceklerini ve takımı rayına oturacağını söyledi. Türkiye'nin haberine göre Sergen Yalçın kadro dışı kararlarından uzak duruyor. Şu anda oyunculara ceza vermenin mental anlamda dağılan takımı daha da olumsuz etkileyebileceğini düşünen tecrübeli çalıştırıcı, bir süredir kadro dışı olan N'Sakala'nın da affını gündeme getirecek. Beşiktaş'ta da değişim zamanı. Siyah beyazlarda ilk 11'de oynayan oyunculardan bazıları yedek kulübesine çekilecek. Sergen Yalçın genç oyuncular Rıdvan Yılmaz ve Serdar Saatçı'ya daha fazla şans verecek. Takımın beklenen performansı gösterememesinden memnuniyetsizlik duyan teknik heyetin futbolculara artık kendinize gelin ve formanın hakkını verin. Takımda kimsenin yeri garanti değil şeklinde bir konuşma yaptığı gelen haberler arasında. Beşiktaş'ta Ghezzal ile Umut Meraş'ın Kasımpaşa sınavı öncesi hafif sakatlıkları bulunurken bir diğer sakat isimse Alex Teixeira'nın da Fenerbahçe maçına yetişebileceği bilgisi ulaşıldı. Beşiktaş ara transfer döneminde bitirici özelliğiyle öne çıkan bir forvet, bir de stoper takviyesi yapmayı hedefliyor. Mert Günok sezonu kapatması sonrasında altyapıdan Emre Bilgin'i devre arasına kadar kulübede tutacak olan siyah beyazlar Fatih Karagümrük'te kirada oynayan Utku Yuvakuran'ı da takıma geri çağırmayı düşünüyor. Dostlarım, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Erling Haaland 2022'de Dortmund'dan ayrılırsa ilk tercihini Real Madrid olacak. Haaland'ın kontratında 75 milyon euroya serbest kalma maddesi önümüzdeki yaz transfer döneminde aktif hale gelecek ve Norveçli yıldızın başka bir takıma transfer olmasının önü açılacak. Haaland'ın çevresiyle konuşmalarında Madrid'e taşınmasının kendisine çekici geldiği bilgisine ulaştı. Ancak golcü oyuncu bu konudaki kesin kararını henüz vermedi. Haaland'ın menajeri Mino Raiola yakın zamanda futbolcusu Haaland'ın İspanya'da bir evi olduğunu açıklamıştı. 21 yaşındaki yıldızın Madrid'e transfer olması PSG'den Mbappe'nin de Real Madrid'e olası transferiyle de yakın ilgili. Haaland Santiago Bernabéu'ya transfer olduğunda Mbappe'nin de İspanyol ekibine katılmasıyla oluşan ilgiyi paylaşmak zorunda. Real Madrid son transfer döneminde de Haaland için Dortmund ile görüşmüş ancak bu transferden herhangi bir sonuç alınamamıştı.